Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? ÖSYM Çok Sever serisine bomba gibi devam ediyoruz. En son biliyorsunuz üçüncü video yapmıştık. Sonrasında son yüz elli sekiz gün hakkında bilgi vermiştik. Şimdi sıra geldi ÖSYM Çok Sever serisinin dördüncü videosuna. Dördüncü videoda sözcükte anlama bakacağız. Bütün başlıkları şöyle bir gözden geçireceğiz. Sonra bomba sorularla karşınızda olmaya çalışacağız. E o zaman haydi vakit kaybetmeyelim hocam, hemen başlayalım. Evet, ÖSYM Çok Sever serisinde arkadaşlar dördüncü videomuzda sözcükte anlamdayız. Sözcükte anlamla ilgili tüm konular ekranda. ÖSYM'nin sorduğu, soracağı, sormayı çok sevdiği, hiç sevmediği ne varsa her şey ekranda şu an arkadaşlar. Eksiksiz. Hemen kalemimizi bulalım. Harika. Şimdi arkadaşlar tane tane, acelemiz yok. Yavaş yavaş bir konuşa konuşa gidelim. Şimdi gerçek anlam eyvallah. Biliyorsunuz zaten hani böyle akla ilk gelen anlam. Sözlük anlamı olarak da bilinir. Temel anlam olarak da bilinir. Gerçek anlam bildiğimiz anlamda cümle içerisinde bakıyoruz sözcüğe. Diyelim ki mesela bardak boştu. Boş sözcüğünü inceleyelim. Nedir hocam? Tabii ki içinde bir şey olmayan anlamında kullanılmış. E tamamdır. Gerçek anlamlar geçeriz. Gerçek anlam gayet net anlaşılır. Aklımıza ilk gelen anlam sözlük anlamı, unutulmasın. Yan anlama baktığımız zaman arkadaşlar gerçek anlamdan çok uzaklaşmadan, yani anadan temelden çok kopmadan yeni anlamlar kazanması. Şunu lütfen unutmayınız. Yan anlam bize yıllardır arkadaşlar işte ne bileyim masanın ayağı, çekmecenin gözü, uçağın burnu kanadıyla anlatıldı. Yanlış mı anlatıldı? Hayır. Çok da doğru, çok da güzel anlatıldı ama sınav noktasında <laughs> alakasız bir anlatım bu. Yani buna ihtiyacımız yok hocam. Ayakkabının burnu falan. Aa. Şimdi lütfen şuraya dikkat arkadaşlar. Bakın yan anlamı konuşuyorsak eğer mutlaka bunun yakıştırmaca, benzetme, benzeştirme olduğunu biliyoruz ama somut olması gerektiğini vurgulamamız lazım. Bakın en önemli vurgu bu. Gerçek anlam tamamdır. Eyvallah. Aklımıza gelen ilk anlam. Yan anlam gerçek anlamdan kopmadan yeni bir anlam kazanacak ama mutlaka somut olacak. Mesela işte ne olsun? Dağın sırtı olsun. Değil mi? Tepenin sırtı. Tepenin sırtına doğru çıktık desem. Şimdi sırt kelimesi orada gerçek anlam mı? Hayır tabii ki. İnsanın arka tarafı, arka yüzeyi vesaire. Hayır. İnsanın arka yüzeyi ne be bu arada, kitap gibi sanki böyle bir insanı bir böyle araç gibi görmek, arka yüzeyi, ön yüzeyi ne demek? Yani arkası, sırtı tamamdır. Bu gerçek anlam. Eyvallah hocam, güzel. Peki tepenin sırtı dediğim zaman gerçek anlam mı? Hayır. Somut mu? Evet hocam, tepenin sırtı, dokunabilirim, görebilirim. Somut. O zaman kesinlikle yan anlam. Tamam, çok net. Peki mecaz anlama gittiğimde desem ki ya bu evin bütün, bütün bir konuşabilsem, bütün yükünü sırtımda taşıyorum desem, oradaki sırt ne olur hocam? Gerçek anlam mı olur? Hayır. Yükü sırtımda taşımak. Peki somut bir şey mi bu? Hayır. Gerçekten yükü bir şey alıp taşımaktan bahsetmiyoruz ki. Mecazi olarak sorumluluğunu üstlenmekten bahsediyoruz. Ha bu sefer de sırt ne oldu? Yük ne oldu? Tabii ki mecaz anlamlı oldu. Bakın gerçek anlam akla ilk gelen. Tamam hocam. Yan anlam kesinlikle somut ama gerçek anlam değil. Mecaz anlamsa soyut arkadaşlar. Ben buraya kısaca şöyle desem.
Somut desem, şuna ok çeksem, soyut desem, kendime de arada bir şöyle baksam, evet görsem, evet soyut desem olayı çözmüş olur muyum? Kesinlikle olayı bitirmiş olurum. Çok rahat, net, hiç kasmaya gerek yok. Bakın gerçek yanmayacağız, tamamdır arkadaşlar, bu kadar. Hemen seri bir şekilde geçelim. Terim anlama geldim. Terim anlama baktığımdaysa artık o bilim alanıyla ilgili, o sanat dalıyla ilgili, o alanla ilgili cümleler göreceğiz değil mi? Yani bayağı bildiğin üçgenin iç açısından bahsedeceğim ben sana değil mi? Bu kadar hücreden bahsedeceğim. Bu. Terim anlam bu. Yani öyle bir cümle kuracaksın ki işte dünyanın güneşe uzaklığı, ha, coğrafi bir cümle bu. Oradaki dünya ve güneş terim anlam diyeceksin. Bu kadar rahat, basit, net, hiç sıkıntımız yok. Eş anlam adı üzerinde zaten anlamı eş olan. Ya yıllardır bunu... Ya eş anlam biz Allah aşkına. Mektep, okul, okul bu arada, okul, sual, soru. Allah'ım yarabbim, evet. Öğrenci, talebe. Böyle görmedik mi? Bu ne rezilliktir ya? Ne zaman okul çıktı da altı çizildi desen, ha bu işte mektep ya dedin, C şıkkında mektep işaretledin. Allah aşkına ben sana soruyorum ya. Dur Allah aşkına dur. Ha ben sana soruyorum. Ne zaman bir yerde mektep sözcüğünü gördüğünde ha bu okuldur dedin? Ne zaman talebe sözcüğünü altı çizili olarak sordu ÖSYM desen, ha bu öğrenci dedin, D şıkkında öğrenci işaretledin, bir tane net aldın. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman böyle bir soru yok yok. Eş anlam nasıl gelir biliyor musun? Bak ben sana söyleyeyim. Daha önce vurguladık hocam. Anlamı eş olan, bak adı üzerinde. Aynı anlama gelecek. Yani eş ses falan değil. Bakın bu tarafta eş ses sözcüklerimiz var, göreceğiz. Yani yazılışla işimiz yok arkadaşlar. Tamamen anlamla. Daha önce verdiğim örneklerden mesela mesela mesela. Desem ki dost kara günde belli olur desem. Şimdi dost kara günde belli olur da kara sözcüğünün altını çizsem. Nedir bunun eş anlamlısı? Şimdi karanınki siyah değil mi? Herkes biliyor. Kara gözlü siyah gözlü oluyor, tamam. Karanınki tabii ki siyah, sıkıntı yok ama o cümlede yani kara gün dostum yerine ben siyah gün dostum diyebilir miyim? Hayır, bu ne rezilliktir. Böyle bir şey olabilir mi? Neyin peşindeyiz? Böyle bir şey olmaz. Kötü derim değil mi? Kötü gün dostu. Ha, o zaman karanın eş anlamlısı o cümleye göre kötü oldu. E az önce siyah demiştik. Hani okul mektepti. Hani sual soruydu. Ya bu listeleri boş verin arkadaşlar. İlkokul üçte bitti onlar. Bizim cümle içerisindeki anlamına bakmamız lazım. Bizi ilgilendiren o. Ve böyle örneklere ihtiyacımız var. Aman dikkat arkadaşlar, tamam. Eş anlamdan kastımız bir sözcüğün yerine başka bir sözcüğü kullanabilmek. Ama mutlaka cümle içerisindeki anlamına göre eş anlamına bakacağız. Hepsi için geçerli bu. Mesela zıt anlam. Şimdi bak dur. Ya iyi kötü güzel çirkin. İşte bol dar bilmem ne. Gece gündüz. Kuzey güney. Bu nedir ya? Bu ne Allah'ını seversen ya. Bunu tabii ki biliyoruz hocam. Bunu tabii ki biliyorsunuz. Bunu herkes biliyor. Bunu çok net rahat yapabiliyorsun. Eyvallah. Bunu zaten vermeliyiz. Giriş kısmı burası. Eyvallah da. Sınavda.
T Y T'ye gireceğim hocam, K P S S'ye gireceğim hocam. Allah aşkına dil bilgisi olan sınavlar. Zıt anlam böyle mi gelir? Aa, nasıl gelir peki? Bakın dikkat. Üzerinde açık renkli bir kazak vardı desem. Üzerinde açık renkli bir kazak vardı. Şimdi açık kelimesinin zıttı nedir? Kapalı. Peki bu cümleye göre kapalı renk kazak mı diyeceğiz? Hayır. Koyu diyeceğiz. Mesela açık sözcüğünün bu cümlede zıt anlamlısı koyu sözcüğüdür. Yani ben açığın altını çizsem, desem ki yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde altı çizili bu sözcüğün zıt anlamlısı kullanılmıştır desem, ne yapacaksın? Kapalıya mı gideceksin? Hayır. Koyu ifadesinin geçtiği cümleyi arayacaksın değil mi? Doğal olarak açık burada koyuyla zıt anlamlı olarak kullanılacak. Cümle içindeki anlama bakarsanız iş bitecek. Soru gelirse şu kısım çok önemli arkadaşlar. Burayı çok iyi halletmelisiniz. Mesela mecazlı söyleyiş sürekli gelir. Mecazlı bir söyleyiş vardır, yoktur. Fazlasıyla soruldu. Tekrar tekrar sorulacaktır. Mutlaka gelecek hocam. Hiç kurtuluşu yok. Tamam. Ne yapacağız? Düşsel ögelere bakacağız. Ne yapacağız? Soyut şeylere bakacağız. Tamam. Çok net. Peki. Somut soyut anlam. Biliyoruz canım artık onu. Nedir hocam? Duyu organlarınızdan herhangi bir tanesi, bir tanesi çalışsın yeterli somut olması. Görmen yeter somut olması. Bitti. Beş duyu organı bilmem ne, görme tatma falan. Ya geç Allah'ını seversen geç. Dokunuyorsan bitti. Görüyorsan bitti. Kokluyorsan bitti. Duyuyorsan. Ya bitti net. Duyu organı çalışıyorsa. Duyu organı çalışmıyorsa. Nefret dedim, öykü dedim. Bir sürü şey. Öfke dedim. Öykü olmasın, öfke olsun dedim. Soyut bunlar değil mi? Hayır hocam ben öfkelendiğini görüyorum. Ha, adamı görüyorsun sen. Hareketleri görüyorsun. Öfke bir kavram değil mi artık soyut? Doğal olarak somut soyutta sıkıntınız olmaz. Ad aktarması arkadaşlar aman dikkat, mecazı mürseldir. Yeryüzünün en gereksiz konusudur. Yeryüzünün tek gereksiz konusu vardır, o da mecazı mürseldir. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi hani ayağını çıkart, yok ayakkabıyı kastediyor. Yok işte tabağını bitir, içindekileri kastediyor. Allah rızası için. Yeryüzünde hiçbir sınav bu bilginin sorulmasına izin vermez. Böyle bir sınav yok. Hele ki bu seviyedeki sınavlar. Şimdi hocam hangi sınav olursa olsun, L G S'ye de girecek olsa, bakın liselere giriş sınavı da olsa kırk yıldır yapıyor adamlar bu sınavı. Doğal olarak artık bir zahmet yani sorularda uzmanlaştılar. Çok iyi sorular geliyor. T Y T zaten uçtu gitti. K P S S uçtu gitti. Doğal olarak bu ayarda bir soru çıkacak bir sınav yok arkadaşlar. Gelirse de zaten biz konusunu anlattık. Mecaz-ı mürseli biliyorsunuz. Ya bir şeyi başka bir şey yerine kullanma. Benzetme amacı gütmeden. Hatırlayacaksınız. Bir çatımız olsun yeter demiştik. Çatı derken evi kastediyoruz değil mi? Bakın bir şeyi söyleyip yani bir parçayı söyleyip bütünü kastetme. Hatırlayacaksın. Orhan Kemal'i okudum dedin ki. Kitabı okudum tabii değil mi? Yazar eser falan. Cepte geç. Yakın anlam. Yakın anlam birbirinin yerine kullanılabilen sözcükler aslında. İşte söyledi, dedi, beklemek, durmak. Bakın beklemek ve durmak yakın anlamdır. Ama ikisi de zorlarsak birbirinin yerine her zaman kullanılmayabilir değil mi? Çok bekledim, çok durdum. Yani tam anlamıyla karşılar mı? Eşit midir? Hayır tabii ki. Yakın anlamda zaten birebirlik yoktur. Birebir aynı anlam değildir. Değil mi? O zaman eş anlama gideceğiz. Yakın anlam dediğimiz şey birbirinin yerine kullanabilirsin ama tam olarak birbirini karşılamaz. Tamam. Aman dikkat. Arabalardaki yedek lastik muhabbeti işte. Yani yolda kaldın hocam, lastiği değiştirdin, arkadaki yedek lastiği taktın ama incecik bir şey. Seni bir yere kadar götürecek. Onun yerine kullanabildim. Ama onun görevini, ilk lastiğin görevini gördü mü?
Sonuna kadar kullanamazsın ki geçici olarak. İşte yakın anlam tam olarak budur. Devam. Yansıma anlam. Yansıma anlam dediğimiz şey yansıma ses aslında. Yansıma sözcükler, işte fokur fokurlar, horul horullar, fısıl fısıllar, şırıl şırıllar. Tamam, için rahat olsun. Bu arada ses olması önemli tabii. Yani mışıl mışıl almazsın mesela. Ses değildir. Değil mi? Aman dikkat. Burada tamamen bütün mesele ses olup olmamasıdır. Aman dikkat arkadaşlar. Devam. Deyimlere baktığımız zaman bu da gereksiz konulardandır ama altı çizili deyimler çok sık sorulur. Gereksiz konulardan kastım şu. Hani oturup da deyimler sözlüğünü ezberlemek falan. Bunun ucu yok, bucağı yok yani. Ucu bucağı olmayan bir konu bu. O anlamda sıkıntılı. Ucu çok açık arkadaşlar. Sizden ricam hiç bilmediğiniz bir deyim dahi gelse olmaz da hadi geldi diyelim. Kelime anlamlarıyla yürürseniz yani bu kelimede şunu kastediyor, bu kelimede şu anlam çıkar. Ha şu anlama gelebilir bu deyim demeniz fazlasıyla yeterli olur. Lütfen kelime anlamlarından hareket edin, olur mu? Dolaylamayı zaten biliyoruz. Yani tek sözcükle söylenecek bir şeyi iki sözcükle ifade etme. Balık yerine derya kuzusu demek gibi. Ya da Kıbrıs yerine yavru vatan demek gibi. Tamam, cepte o zaten. Güzel adlandırmada onun bir alt başlığı gibi adeta. İşte kanser yerine amansız hastalık, verem yerine ince hastalık değil mi? Aman dikkat. Öldü yerine işte toprağa verildi, son yolculuğuna uğurlandı, hakkın rahmetine kavuştu gibi biraz daha üzeri örtülmüş. Yani ilk söylendiğinde olumsuz izlenimler yaratacak ifadeleri böyle biraz kapatma durumu. Biraz güzel adlandırmaya çalışma durumu. Gereksiz. İkilemeler, ikilemeleri çok iyi biliyorsunuz. İkilemelerin kuruluşlarına hakim olmalısınız arkadaşlar. Mesela ben ıvır zıvır dediğim zaman ikisi de anlamsız hocam demeniz lazım. Ya da eğri büğrü dediğim zaman biri anlamlı biri anlamsız hocam demeniz lazım. Ya da üç beş kişi geldi dediğim zaman ha üç beş sayılarla kurulan ikileme. Ya da olur olmaz işlere karıştı dediğim zaman olur olmaz. Ha biri olumlu biri olumsuz demen lazım. Yavaş yavaş dediğim zaman aynı kelime tekrarı demen lazım. Güçlü kuvvetli dediğin zaman yakın anlamlı kelime tekrarı demen lazım. Yakın anlamlı kelimelerle kurulmuş ikileme demen lazım daha doğru ifadeyle. Değil mi? Aman dikkat arkadaşlar. O yüzden sizden ricam ya da iyi kötü geçinip gidiyoruz. Zıt anlamlı kelimelerle kurulmuş ikileme demen lazım. Kuruluşlarına hakim olman lazım. Burası çok önemli. Peki atasözü muhabbeti de tamamdır. Şimdi atasözü deyim muhabbeti. Deyimler biliyorsunuz durum ifade ederler. Atasözleri kesinlikle ama kesinlikle öğüt verirler. Deyimler asla öğüt vermez. Sadece işte göze girmekler biter. O an yaşadığı durumu anlatır, özetler ama atasözleri bir yaşanmışlığın daha doğru ifadeyle, daha güzel ifadeyle bir deneyimin, tecrübenin artık neydir? Özüdür, özetidir. Sen dikkat et bak şöyle şöyle olursa böyle böyle olur diyor sana artık. Öğüt verme muhabbeti vardır atasözlerinde. Tamam, uzundur zaten. Şunu şöyle yapma, şöyle şöyle yap falan. Uzun uzun atasözleri biliyoruz zaten. Deyimler makmeklidir, mastarlıdır, daha kısadır. Saygı duyarım. E o zaman uzattın hocam. Allah aşkına şu sorulara bakalım beraber. Ne diyor? Bu parçada yazar soruların girdabında kürek çekmek ifadesiyle hangisini kastetmiş olabilir diyor. Soruların girdabında kürek çekmek. Ya girdap nedir? Şudur.
Girdap tam anlamıyla budur. Hatta metnin içerisinde de bir girdap oluşmalı. Şuralarda bir yerde. Girdap budur arkadaşlar. Yani artık onun içerisine girdiğin zaman kurtulma ihtimali yok. Döne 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 gideceksin artık. Net. Doğal olarak soruların girdabına kürek çekmek. Kürek çekmeye çalışıyor. Çabalıyor ama. Yani hocam sonucun olumlu olacağını bilmek. Hayır. Tam tersi, tam tersi. Olumlu olacağını düşünerek aslında çalışıyor ama tam tersi. Sonuç olumlu olmayacak. Sonucu az çok belli olan bir durumda boşa mücadele etmek çok yerinde arkadaşlar. Az çok belli. Bir mucize olabilir, kurtulabilirsin ama az çok belli ne olacağı. Gideceksin orada sen ama hala çabalıyorsun. Yani boşa kürek çekmek B seçeneğiyle çok güzel karşılanacak. Metni okusa mıydık? Okursak çok iyi olur tabii. Neden olmasın ama otuz beş kırk saniyemizi rahat çalar, onu söyleyeyim. Metin zamanımızı çalmasın. Ben yine de şöyle burayı bir silmiş olayım. Belki tekrar okumak isteyenler olabilir ama tekrar ediyorum. Altı çizili ya da tırnak içinde verilmiş ifade anlaşılması güç bir ifade ise ya da böyle hocam ya anladım ama tam içime sinmedi diyorsanız metni okumanızda büyük fayda var. Ama zorunlu değildir, zaruri değildir, mecbur değiliz. Aman arkadaşlar dikkat. Devam. Yanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zor duruma sokacak şeyler yapmak anlamında kullanılmıştır diyor. Hmm, yanmak, zor duruma sokacak şeyler. Bakalım. Ekinlerin yandığını duyunca yediğini içtiğini bir kenara bırakıp koşmaya başladı. Bu gerçek anlamda bir yanma değil mi? Bildiğin yanmak, kül olmak, ateş almak, alev almak, kıvılcım falan filan. Tamam hocam abarttık. Fotoğrafları özenle çekse de pozların çoğunun yanmış olması onu üzmeye yetti. Zor duruma girmek yok. Fotoğraflar yanmış. Çıkmamış anlamında. Devam. Eğer söylediklerime çalışmadıysanız hepiniz yandınız ona göre. Vallahi hepiniz zor durumdasınız. Hepimiz yandık. Vallahi çok zor durumdayız anlamında. C seçeneği çok güzel. Uğruna yanıp yakıldığı sanatçının bu tavırları onu şaşırtmıştı. Yanıp yakılmak yani çok hayran olmak, sevmek vesaire. Fedakarlıklarda bulunmak falan. Yanmış kağıtları bir kenara savurup bir plan yapmaya başladı. Burada da yanmak kül olmak anlamında kullanılmış. Sınav formatına çok uygun arkadaşlar. Olası bir sözcük seçip istenilen anlamda kullanılıp kullanılmadığını size aratabilirler. Hazır olmanızda fayda var. Soruları önceden görüyor olmanız büyük avantajınız. Devam. Hangisinde mecazlı söyleyiş yoktur diyor. Uyuma, uyuyorsun. Vallahi billahi uyuyorsun. Dalma. Daha kaç dakika? on dört dakika oldu. Gerçi olmuş, tamam. Uyuyabiliriz. <laughs> Tamam, uyuyabiliriz. on dört dakika da böyle tam hafif hafif kestirmeye yakın bir süredir, onu da söyleyeyim. Tamam, biraz uyuyabiliriz. Bu şarkıya bayılıyorum derken diyor gözlerin içi alev alevdi diyor. Konuşabilirsem inşallah. Diyor ki mecazlı bir söyleyiş yoktur. Yani soyut bir kullanım, düşsel bir öge yoktur diyor. Bu şarkıya bayılıyorum derken gözlerin içi alev alevdi. Alev alev derken hmm, tamamdır. Burada mecazi bir şey var değil mi? Gerçek anlamda değil. İnce bir karşılıkla oradakilerin gönlünü almayı bilirdi diyor. Şimdi Allah aşkına bildi diyor. Oradakilerin gönlünü almak. Çok bariz bir şekilde mecazi bir kullanım tabii ki mecazlı söyleyiş. Doktora boş gözlerle bakarken birden ayılıverdi diyor. Boş gözlerle bakmak yine mecazi söyleyişler. Ağır sözler söylemesi karşısındakini kırmaya yetmişti. Kırmak yine mecazi bir kullanım. Defterlerini kapatırken kapatırken annesi ona daima yardım ederdi. Defterini kaplamak, annesinin yardım etmesi falan fistan. Her şey gerçek anlam. Burada mecazi bir kullanım yok. Gayet net arkadaşlar. Devam var mı hocam, başka sorumuz var. Hangisinde karşıt anlamlı sözcüklere yer verilmiştir diyor. Şimdi burada baya baya akışı değiştireceğiz. Bakalım bunu yapabilen olacak mı? Temiz elbiselerini bir köşeye astı ve içeri girdi.
Hocam temiz kirli. E kullanmamış, burada yok. Devam. Kreşte sergilediği hareketlerle Berat büyük bir beğeni topladı. Saygı duyarız. Akıllı davranışları akılsız... Hah buldum hocam. Akıllı ve akılsız değil mi? Dediğin zaman lanet olsun demek gerekir. Lanet okumaktan başka şu an yapacağımız hiçbir şey yok. Yani bu sorunun cevabına C diyen vatandaşın yapacağı tek şey en yakın duvara başını üç kez vurmak hocam. Başka hiçbir şey değil. Üç kere. Mutlaka. Üç kere tak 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 hocam. Sağa sol bir de tam ortadan vurmalısın. Şimdi Allah rızası için. Ya akıllı kelimesinin olumsuzu akılsızdır. Zıttı. Yani bir kelimenin zıttıyla olumsuzunu karıştırmamak lazım. Gönüllü gönülsüz, bunlar olumlu olumsuz. Olur olmaz. Olumlu olumsuz. <sighs> Tavukların yemini zamanında vermek gayreti içerisinde saygı duyarım. Eyvallah. Tamamdır. Bu kadar kibirli olacağını bilseydim alçak gönüllü arkadaşlarımı silmezdim. Ha, kibirlilik ve alçak gönüllülük, işte zıt anlam budur. İşte birbirine zıt kullanım budur. Zıt anlam sorusunun vücut bulmuş halidir. Sınav sorusunun en net halidir. Aman arkadaşlar, karşıtlık ve zıtlık aynı şeyler birbirine kullanılır ama olumsuzlukla lütfen karışmasın arkadaşlar. Doğru cevap kesinlikle E seçeneği olacak. C seçeneğindeki akıllı ve akılsız birbirinin olumsuzu olacak. Ne diyor? Hangisi yoktur? Bakalım. Somutlama, ad aktarması, ikileme, atasözü, deyim. Onun gönlünün anahtarı bende diyor. Wow. Bırakmamak için de çok çabalıyorum. İlk günlerde burnundan fitil fitil getirdiğini unutmadım diyor. Şimdi fitil fitil ifadesi ikilemenin tam karşılığı değil mi? Aynı zamanda burnundan fitil fitil getirmekse artık onu çok böyle zor duruma sokmak, zorlamak değil mi sınırlarını? Yani hocam burada bir deyim kullanımı da söz konusu arkadaşlar. Aynı zamanda bakın sadece bu deyimden bir somutlamaya da ulaşabiliriz. Yani zor durumda bırakmak gibi soyut bir ifadeyi burnundan fitil fitil getirmekle, yani somut hale getirmekle karşılaşıyoruz. Böyle kullanmış, somutlamış yani bir soyut bir durumu değil mi? Beni çok zor durumda bıraktı dersem soyut bir şey söylemiş olurum değil mi? Zor durumda kalmak. Ama burnundan fitil fitil getir derken ne yapıyor? Kesinlikle somut anlamda kullanıyor. Bir keresinde eve girerken ayağını çıkar diye öyle bir bağırmıştı ki anlatamam. Ayağını çıkarmak daha önce konuşmuştuk. Ayakkabısını çıkarmak. Yani burada mecaz mürsel var. Ad aktarması var. Oysa çok normal bir şeydi antre ayakkabıyla girmem demiş. Burada atasözüne yer verilmemiş. Burada aslında bu soruyu atasözü muhabbetiyle öldürdüm ama ya en azından somutlama, deyim ve ikileme ile güzel bir tekrar da yapmış olduk. Bu soruyu koyma amacım buydu. Bembeyaz bir sayfa, bomboş bir sayfa bize baktı. Biz de ona baktık hocam. E artık noktalayacağız, bitireceğiz, toparlayalım. Sözcükte anlam en önemli konulardan bir tanesidir. Altı çizili ya da tırnak içinde mutlaka gelecektir. Bu bir deyim olacaktır ve bu deyim daha önce hiç duymadığınız bir deyim olacak. Bu da yüzde yüz. Kesin hiç kaçarımız yok. Ne yapacağız? Tabii ki kelime anlamlarından yürüyerek gideceğiz. Hatırlayacaksınız, deyim dersim vardı. Deyimlerle ilgili video çekmiştik. Hala kanalda duruyor. Mesela dilli düdük. Dilli düdük deyimi hocam ben hiç duymadım. Tamam şarkıda şurada burada geçti ama hiç bilmiyorum, kafamda oturtamıyorum. Ya düdük rahatsız edici bir şey. Kim duymak ister? Bir iki çalarsın duyarsın tamam dersin. Üçüncü dördüncü gelmesin.
Dilli, konuşkan, konuşarak rahatsız etmek. Çok konuşmak. Yani ama geveze kelimesi tam anlamıyla bunu karşılamıyor mu? Karşılıyor değil mi? Bu. Bu ve benzeri deyimlerle sizden ricam mesela çal yaka etmek, çal yaka, yakayı çalmak, apar topar götürmek, ha, yaka paça götürmek çok mantıklı gibi. Hiç duymadığınız bir deyim gelirse lütfen kelimelerin gerçek anlamlarıyla hareket edip onu yorumlamaya çalışın. Deyimlerin gerçek anlamları asla sorulmaz. Deyimler sorulursa ya da kalıplaşmış deyimsel ifadeler gelirse, yani söz öbekleri gelirse sınavdaki yüzde yüz demiştim. Ne yapacağız? Kesinlikle onu mecazi olarak yorumlayacağız arkadaşlar. Yani iş biraz size düşecek. Biraz yorum gücünüze düşecek. Ama dediğim gibi bana kalan taraf taktik vermekti. İşte ben size bunu aktardım. Altı çizili ifadede kelime anlamına bakacaksın. Ondan sonra sen zaten kelime anlamına bakarken zihin mutlaka şıklarda doğru cevaba gidecek. İçin çok rahat olsun. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. ÖSYM Çok Sever serisi altın seridir. Bütün kampların serilerin üzerindedir. Çünkü burada bayağı konu seçip en önemli şekilde onu vurgulayıp sorularını çözüyoruz sınav formatında. Doğal olarak sizi bayağı sınav sorularına hazırlıyoruz. dört video rahat beş altı net demek. Çok rahat arkadaşlar. Ama e o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.